Buyurun. Merhaba Emine.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsın Meltem, ne var ne yok hepimizi? Haluk ne haber?
Senin yüzün niye asık?
Orçun'un okulda kavga ettiği çocuğun babası okula gelip Orçun'un kulağını çekmiş Meltem.
Ana!
Evet.
Ay koskoca adama ne canım çocukların arasındaki meseleden? Ayrıca onların başında öğretmenleri var.
Ben de öyle zaten okula gittim, bağırdım, çağırdım, yıktım okulu yani.
Hayır yani sahipsiz mi sanıyorlar bu çocuğu, anlamadım Haluk yani.
Bütün bunlar senin yüzünden Haluk, senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Evet, senin yüzünden. Çocuğa habire karşındakini sen de vuracaksın. O sana bir tane vursa sen onu iki tane çakacaksın. Bir kafa atacaksın. Böyle diye diye çocuğu bu hale getirdin.
Şimdi tabii Orçun çocuğa vurmuş ya. Tabii dolayısıyla babası devreye girmiş yani.
Babasına ne canım?
Evet.
Ulan şeytan diyor git herifin ağzını yüzünü kır.
Aman hemen şiddet, hemen zorbalık.
Ha! Herif betonun kulağına çekince şiddet olmuyor yani.
O da yanlış yapmış.
Ben gidip adama gününü gösterecektim ama gönül izin vermedi. Ya izin verse gidip vur kafasına bir tane kır kemiklerini adamın ya. Çok sinirlendim Gönül.
Olmaz öyle şey. Doğru düzgün konuşmak lazım adamla.
Bak gördün ya, izin vermiyor yani.
Bizim uçan kafa Hüseyin'i gönderelim. Alsın adamın ifadesini bir güzel. Yani küçücük çocuğa utanmıyor mu canım? Aa.
Kimi arıyorsun Haluk?
Necla teyzeyi arıyorum. Betona bir şey soracağım. Necla teyze, bir betona sorar mısınız lütfen? Bu onu döven çocuğun evini biliyor mu? Ha. Peki sizden rica etsem betonu hazırlar mısınız? Ben biraz sonra onu gelip alacağım. Bizim küçük bir işimiz var da. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun, görüşmek üzere. Saygılar.
Ne oluyor Haluk?
Bir şey olmuyor. Yani adama gideceğim, konuşacağım. Ona söyleyecek iki çift lafım var.
Hayır Haluk, saçmalama. Sen şimdi gider orada kesin kavga edersin adamla.
Ya deli miyim ben durduk yerde kavga edeyim ya? Ya ben medeni bir insanım ya. Aa.
Ya.
Sen de git Haluk'la.
Yok yok, gelmesin, gelmesin. Şimdi kavga mavga eder yani başımız durduk yere belaya girmesin.
Ya Haluk doğru söylüyor Gönül. Yani sinirlenirsem çok fena olur biliyorsun. Vururum adama. Ya sülalesi gelse kurtaramaz yani.
Haluk, bak ne olur düzgün konuş adamla.
Ne?
Ben seni biliyorum.
Neyi mi biliyorsun? Allah Allah. Ne yapacağım ki? Durduk yere gidip adama kafa mı atacağım?
Haluk.
Ya tamam bir şey yapmayacağım dedim ya. Allah Allah. Yapmayacağım tamam.
Benim gitmemem iyi oldu yani. Ne olur ne olmaz.
Ay Haluk'u göndermekle hata mı ettik Meltem?
Yok yok, bence benim gitmemem çok iyi oldu Gönül. Yani ne olur ne olmaz. Yani bir gitsem bir kafa atardım, bir bilmem ne. Adamı duman ederdim yemin ediyorum ya. Parça pinçik ederdim yani. Ne çabuk.
Ne oldu?
Hallettim.
Neyi hallettin?
Meseleyi hallettim.
Nasıl hallettin?
O adam bir daha betonun kılına bile dokunamayacak.
Ne yaptın? Ne konuştun adamla?
Pek bir şey konuşmadık. Gayet medeni bir şekilde bir kafa koydum herifi.
Ah!
İndirdim onu.
Haluk inanmıyorum.
Ne?
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ne?
Ben ne dedim sana? Haluk hani doğru düzgün konuşacaktın adamla? Hani kavga etmeyecektin? Sen söz vermedin mi bana?
Ya ben kavga etmedim zaten. Kafayı koydum, bitirdim işi, herifi yığdım yere. Şimdi 2 saat konuşarak halledeceğimiz şeyi 5 saniyede kafamı kullanarak çözdüm.
İnanamıyorum yani bütün bu olaylara. Olay resmen kan davasına dönüştü Meltem.
Gönül, bu iş burada bitmez ben sana söyleyeyim. Adam şimdi gelecek intikam falan almak isteyecek. Bence biz kalksak iyi olur, hadi kalkalım.
Otur lan yerine.
Eyvah! Açma! Haluk açma! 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 Adam geldi ya.
Haluk Çetinoğlu burada mı oturuyor?
Benim.
Bizimle karakola kadar gelip ifade vermeniz gerekiyor Haluk Bey. Hakkınızda şikayet var.
Buyurun gidelim.
Ay dur biz de.
Eyvah!
Haluk ben bir cüzdan müzdan bir şey alıp geliyorum.
Yürü, yürü, ne yapacağız? Ben gidiyorum ben de. Gönül, şeyi ver, montu ver. Ben geç. Haluk!
Hadi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.